Gözümün nuru, adamış hayatların umudu, şanlı. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok enerjiyim değil mi? Çok güzelim bugün. Bugün sizlerle kadınların lahmacun partisine katılacağız. Kadınlar lahmacun partisi yapıyordu. Dediler Ercan sen de katılır mısın? Dedim ben de katılırım. Ve onlarla birlikte, Acun gibi oldu değil mi? Dedim ben de katılırım. Onlarla birlikte lahmacun partisi yapacağız bugün. Birazdan ona katılacağız. Ama ondan önce sizlere, takipçilerime sormak istiyorum. Çok fazla takipçim olduğu için. Nasılsınız? Keyfiniz nasıl? Nasıl gidiyor? Bunu sormak istedim sizlere. Bir de geçen gün e, yorumları okudum böyle, hani baktım hani şimdi YouTube'a yeni video çekiyorum hani. dört, beş, altı, yedi artık yavaş yavaş iki üç aydır o kadar video çektim. Bakayım ne yorum geliyor, millet beni takip ediyor mu, ne oluyor diye geçen gün bakayım dedim. Birkaç yoruma denk geldim. E, bu yorumlar yapıcı eleştiriler de var, yapmay- yapmayıcı eleştiriler de var içinde. Bu konuyla ilgili bir hikaye anlatmak istiyorum sizlere. Bazı insanlara gelsin buradan bu hikaye. Ee, Aslı'yla geçen videomda da hikayem çok patlamış galiba. Bu hikaye benim çok değerli bir insandan bana anlatılan bir hikaye. Ben de o hikayeyi size anlatacağım şimdi. Bir gün bir kuyu varmış. Kuyunun içinde de kurbağalar varmış. Kuyunun dışından zıplayarak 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 çıkmaya çalışıyorlarmış, tamam mı? Kurbağalar zıplıyor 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 çıkamıyorlar. Zıplıyorlar zıplıyorlar çıkamıyorlar. Hepsi birbirine şey demeye başlıyor sonra. Çıkamıyoruz biz, çıkamıyoruz biz, çıkamıyoruz biz. O ona diyor ben çıkamıyorum, ben çıkamıyorum. Sonra bir tane kurbağa tak diye çıkıyor kurbağa. Tak diye kuyudan çıkıyor. O kurbağanın bir özelliği varmış. Bu özelliği neymiş? O kurbağa sağırmış. Diğerlerinin boş konuşmalarını aldırış etmeden, çünkü duyamadığı için tak diye atlayıp çıkmış. Yani insanlar konuşur, insanlar söyler. Ercan Güney Özdemir yapar gibi bir şey yapmayacağım tabii. Yani e, insanlar konuşur, insanlar söyler, herkes kendi hayatına baksın. Ben de kendi hayatıma bakıyorum. YouTube kanalım tamamen zevk için, tamamen kendim için yapıyorum bunu. Öyle insanlar beni çok takip etsin, çok sevsin diye. Bu zaten benim işim de değil. E, kendi videolarımı çekip sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu benim hayatım. Sizi de bu işine katmaya çalışıyorum. Yani beni arkamda olan insanlara çok teşekkürler. Olmayanlara da çok teşekkürler. Çok konuştum. Niye bu kadar konuştum bilmiyorum. Ama bu hikaye, hikayede hikaye çok güzeldi. Bunu da anlatmak istedim. Galatasaray. Tamam, videoya başlayalım. Teşekkür ederim. Kaç tane lahmacun yapıyorsunuz?
altmıştan fazla herhalde. Bilmiyorum. Aşağı gelmiştir, git bak.
Havuçlar bunlar. Gidip alacağım şimdi lahmacunları. Bunun adı ne oluyor? Kara lahana mı?
Kırmızı lahana.
Kırmızı lahana.
Soğanlarımız. Tuz koyacağım ona. Ovacağım onları.
Çok koymadın mı?
Yıkayacağım sonra.
Yalnız gözlerim çok kötü oldu ya. Su al. Soğan çok kötü yaptı gözlerimi. Şimdi gideceğiz, lahmacunları alacağım. Lahmacunları aldıktan sonra da kadınların lahmacun partisine katılıyorum. Bakalım nasıl bir lahmacun partisi olacak. Teşekkür ederim, sizleri seviyorum.
Annem lahmacun yaparken elimi kesti.
Elini mi kestin?
Hmm.
Evet.
Harbi mi?
Tamam.
Sakar anne.
<laughs> Evet. Hadi gel gidip alıp gelelim.
Kaç kişilik yapıyorsunuz?
Yüz kişi.
Hiç haberim yok.
yüz kişilik. Şu anda annemle birlikte lahmacunları almaya gidiyoruz. Siz bunları niye yapıyorsunuz?
Hale ablanın e, babasının ölüm yıl dönümü geliyor. Lahmacun yapıp dağıtacağız. Biz de yiyeceğiz.
Baksana YouTuber gibi konuşuyor. Anlatıyor her şeyi, açıklıyor.
<laughs> Ama YouTube'u çekmiyor musun? <laughs> Çekiyorsun. Ben de ona göre konuşayım.
Şimdi gidip lahmacunları alacağız.
Evet.
Ee, bunların iç malzemelerini annemler hazırlıyor galiba. Ondan sonra adama sadece iç malzemelerini veriyor. Adam da pideye bunları döküp pişirip kızartıyor.
Ama ben akşam için yaparken sen neredeydin?
Lama. Tamam, o başka mevzu.
YouTube kanalı var da.
Tamam, götür götür.
Tamam, alıyorum. Burada da var.
Peki.
Ece kapasana su soğumasın.
Soğumaz değil mi? Sos. Şöyle. Lan çok güzel olmuş ya. Sanki bu seferki daha çok lahmacun gibi olmuş. Bu arada bugün Galatasaray Beşiktaş maçı var, o yüzden formamı giydim. Cihan Karataş bana doğum günü hediyesi olarak aldı bunu. Teşekkür ederim ona. Ona buradan çok teşekkür ediyorum. Boş bir adam.
Oy maşallah subhanallah. Allah'ım sen bereketini ver. Ne güzel doksan dört tane.
Abi.
Maşallah. Ha, buzdolabı poşetine koy istersen.
Hayır.
Dağıtıyor musun?
Evet.
Buzdolabı poşetine koy.
Kime dağıtıyorsun?
Herkese dağıtacağım.
Kime vereceksin?
Komşulara, arkadaşlara.
Güzel. Fazla fazla. Haberdar eyle babama ya Rabbi ya Resulallah'ım.
Amin.
Haberdar eyle ya Rabbi.
Ama onun içinde koymayayım mı?
Sıcak. Gerçi evde ısıtırsın ya.
Gene öyle yapacak.
Ha.
Isın. Niye şimdi gelmediler?
Hayır canım hayır.
Ayranlar da alınmış. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Bugün Galatasaray ne yapacak?
He?
Galatasaray?
İnşallah kazanacak.
Çok zor.
Evet. Mahalleye lahmacun da atıyorum. Burada elimle. Bütün mahalleye dağıtıyorum. Bu lojistik işleri de hep bana kalıyor, yemin ediyorum var ya.
Kız yaşlasana kız, alsana.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Allah razı olsun. Gel yiyelim.
on ikinci lahmacunları Hale teyze ve Dirayt Halan'ın.
Emine bir tane daha koyuyorum.
Koy. Selma teyze Allah aşkına bu günahtır, şu kıza bir lahmacun ver. Dışarıda gördüm buldum bunu.
Tamam.
Bir, bir dürüm yaptır.
Ercan video çek. Ne koyayım kuzum içine?
Bir dürüm. Bir dürüm Allah aşkına.
Domates istiyorum. Var mı domates?
Domates. İçersiniz kendiniz.
Medine'ye koyduk bu salata.
Evet, kadınların lahmacun partisi bitti. yüz yüz elli tane lahmacun bitirdiler. Bir de ekstra o kadar da ayırdılar galiba. Çoğu kişiye de verdiler. Herkese afiyet olsun. O kadar şeyden bu kadar şey kaldı. Bu arada burası bizim dükkan arka kısmı. Ben burada hep oturuyorum. Özel ders çalışmalarımı, kitap çalışmalarımı, özel defterlerim falan hep burada. Ayranlarım. Ayranlarım, lahmacunlarım burada. Şimdi kaç tane lahmacun yaptınız?
yüz tane lahmacun yaptık. Ondan sonra esnaf arkadaşlarıma dağıttım. Arkadaşlar toplandık yedik.
Ne arkadaşlarına dağıttın?
Esnaf arkadaşlarıma.
He?
Ondan sonra arkadaşlarla beraber toplandık yedik. Yatıyor, yemin ediyorum bunlar yatıyor.
Oo, hoş geldin. Hoş geldin.
Lahmacun partisini kaçırdın.
İnşallah afiyet olsun.
Sen gelmemiştin.
Evet, lahmacunu şu an Onur konuğumuza, Onur konuğumuz geç kaldı bizi satıp. O yüzden şimdi lahmacunu veriyor annem.
Allah kabul etsin diyoruz.
Evet, çıkarabilirsem.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Allah kabul etsin canım benim. Evet.
Evet, bu arada kendisi ünlü bir iş kadını.
Ay canımsın ya. Teşekkür ediyorum.
Bizi onurlandırdın. Teşekkür ederiz.
Canımsın.
Yeni bir kuş aldım. Kardeşim aldı yeni kuşu. Adı da Emiş. Burada kuşumuz. Adı Emiş. Kardeşimin adını koydum. Çok tatlı bir kuş değil mi? Üç günlük daha. Emiş, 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 emiş. Emiş, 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 emiş. Veterinerde birkaç tane kuşla birkaç sıkıntı yaşamış. Bunları geceleri tamam. Anlatıyor geceleri bunları. Biraz sıkıntılı bir kuş. Tamam. Geceleri birkaç sıkıntı yaşamış. Yani bunları gelip bana anlatıyor. Diyor abi böyle böyle oldu. Onları çözeceğiz yani zamanla. Biraz psikolojisi bozuk bir kuş yani. Zaten bize düzgünü mü denk gelir? Bu arada arkadaşlar yine marketteyim. Bir market. Geçen geçen market videolarımı çok sevmişsiniz.
Bağımlısı.
O yüzden yine marketteyim. Irish Cafe bu. Bu. Dünyanın, dünyada görebileceğiniz en kötü kahve. En kötü içecek.
Berbat bir tadı var. Yani geçen içtim. dört beş gün kendime gelemedim yani. on gün kendime gelemedim. Öyle değil mi ama?
Çok kötü.
Berbat.
Sence hangi marka su almışımdır?
Hangi marka aldın?
Tahmin et.
He, kendi adındaki marka. Bize galeri hakkında bilgi vermek ister misin?
Evet, Türkiye'de kurulan ilk alışveriş merkezi.
Burada eskiden ne vardı?
Buz pateni vardı.
Burada buz pateni pisti vardı. Bilenler bilir galeria. Şu eskiden adım atacak yer yoktu. Şimdi de çok var adım atacak yer. <laughs> İstediğiniz gibi adım atabilirsiniz. Burası galeri. Biz sürekli olarak galeriye gelip kahve içmeye geliyoruz Damla'yla. Çok iyi bir üçlü oldunuz. Milkini, Miniki ve Ercan ve Damla.
Miniki. <laughs>
En sevdiğin kahve türü?
Kahve.
Ne kahvesi?
Filtre kahve.
Filtre kahve mi?
Benim en sevdiğim hikaye bir tane adamın kocası, adamın <laughs> kocası, hayır ya, hikayeyi unuttum, kapat baştan başla. Bir tane kadının kocası şefmiş ve e, kocasını aramış. Ben Şef Salih ile görüşebilir miyim demiş. Adamın adı Salih'miş. Kim arıyor demiş. O da demiş ki ben kayısıyım, kadın R'leri söyleyemiyormuş. İğrenç bir hikaye. <laughs> En güzel hikaye ama daha iyisi yok.
Hangisi? En çok gitmek istediğin ülke?
<gasps> Bir sürü var ama Hollanda.
Evet arkadaşlar, bugünü vlog şeklinde çektim ama vlog şeklinde çektim ama bugünün ana fikri annemin lahmacun partisiydi. Biraz da Damla'yla gezmiş bulunduk. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir Evet arkadaşlar, diğer videolarımda görüşmek üzere.
Yapma şöyle şeyler.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Videoyu beğenin.
Ne?
Abone de olun.
Hadi öptük.